Bu dersimizin konusu hayatın başlangıcı ile ilgili görüşler. Daha üst başlık olarak düşündüğümüzde hayatın başlangıcı ve evrim. Biyoloji dersinde biz canlıların özelliklerini, yeryüzünde yaşayan canlıları inceliyoruz ama yer kürede acaba canlılık nasıl oluştu? İlk canlı nasıl meydana geldi? Bundan bahsetmek istiyoruz. Bu dersimizde biraz geçmişe yolculuk yapacağız. Şimdi baktığımızda meşhur teori Big Bang teorisi, yer kürenin nasıl oluştuğunu izah etmeye çalışan teoridir. Biz buna büyük patlama diyoruz. Aradan uzunca yıllar geçtikten sonra günümüz evreni oluşmuş. Evet, günümüz evreni oluşmuş ama ilk canlı nasıl oluşmuş? Biz biyoloji olarak canlılığın nasıl oluştuğunu araştırmak istiyoruz. Tabii ki bilim biliyorsunuz kümülatif yığıla yığıla basamak basamak bugünkü haline gelmiştir. Bizden önce yaşayan insanlar da bunu hep merak etmiştir nasıl olduğunu ve değişik görüşler ortaya atılmıştır. Bazıları destek bulmuş, bazıları o dönemde destek bulup günümüzde destek bulamayan görüşlerdir. İlk görüşten başladığımızda kendiliğinden oluş görüşü, yani abiyogenez görüşü yaşamın nasıl başladığını izah etmeye çalışmıştır. Kendisi Aristo'dur. Birçok alanda çalışma yapmış bilim adamıdır. Aristo ve Aristo gibi düşünenler şunu söylemiştir. Canlılar cansız varlıklardan oluşmuştur. Canlılığın kökeni cansız varlıklardır. Bu görüşe göre döllenmiş yumurta gibi bazı maddelerin içerisinde bir potansiyel, aktif bir öz taşıdığı, bu aktif özün zamanı geldiğinde birden, aniden, birdenbire bir canlıyı oluşturabildiğini savunmuştur. Yani yumurtadan civcivin oluşmasını yumurtanın içerisindeki canlı oluşturabilme potansiyeline bağlanmıştır. İnanışa göre, hipotezi destekleyen düşünenlere göre, eğer buğday taneleri kirli gömlek ile bir arada tutulursa, buradan farelerin oluşabileceği düşünülmüş. İnsanlar Aristo'dan sonra belli bir yıl bile bu hipoteze inanmıştır. Şimdi şöyle düşünmemiz gerekiyor. O günün şartlarında teknoloji çok fazla gelişmiş değildi.
Hücrenin içeriği bilinmiyordu. Belki hücre bile tam bilinmiyordu. O zamanın görüşleriyle, o zamanın şartlarıyla böyle bir görüş ortaya atılmış. Fakat bir canlının cansızdan oluşamayacağını, canlının ancak başka bir canlı tarafından oluşturulabileceğini Redi ortaya atarak abiyogenez görüşünü çürütmüştür. Ama şunu söylemek istiyorum. Biz burada hayatın ilk nasıl oluştuğunu, canlılığın ilk nasıl oluştuğunu bulmaya çalışırken Redi görüşünü bir nevi abiyogenez hipotezini çürütmek için ortaya atmıştır. Fakat kendisi ilk canlılığın nasıl oluştuğunu söylememiştir. Ve canlının sadece canlıdan oluşabileceğini düşünen bilim adamlarının oluşturduğu görüşe biz biyogenez hipotezi adını veririz. Redi'den sonra Pasteur'de yapmış olduğu çalışmalarla abiyogenezcilerin görüşünü çürütmüştür. Pasteur, kaynatılmış maya mantarı ve şeker içeren sıvıların üzeri açık olarak bırakıldığında içlerinde mikroorganizmaların geliştiğini görmüş. Ama üzeri kapalı olarak bekletildiğinde mikroorganizma oluşmadığını görmüş. Bakın Pasteur'ün deneyi şu. Et suyu balon jojelere bırakılıyor. Daha sonra başka bir balon jojeye alınıyor et suyu. İlerleyen aşamalarda balon jojenin şu kıvrımını kırıyoruz, diğerini kırmıyoruz. Bu kıvrımın özelliği, bu kıvrım sayesinde dışarıdan mikroorganizma giremiyor. Çalışmanın sonucuna baktığında Pasteur, mikroorganizma giriş, girişini engellediği kıvrık uçlu balon jojelerde herhangi bir mikroorganizma oluşumu görmediğini, fakat ucu açık olanlarda dışarıdan mikroorganizma girebildiği için burada mikroorganizma çoğaldığını gözlemlemiş. Demek ki aslında burada çoğalan mikroorganizmaların kökeni başka bir mikroorganizmanın içeri girmesiymiş. Yani cansızdan canlı oluşmamış. Yine Redi'nin yapmış olduğu deneyde şu şekilde. Açıkta bırakılan balık ve et parçaları eğer üzeri kapatılmazsa belli bir zaman sonra sinek oluşturuyor. Ama aynı deneyi kapakları kapatarak yapacak olur isek bu sefer herhangi bir sinek oluşumu olmuyor. Buradan çıkan sonuç aslında sinekler buradaki cansız ortamdan oluşan bireyler değil, ağzı açık bırakıldığı için başka sineklerin buraya yumurtalarını bırakması sonucu çoğalmasıyla olan bireylerdir. Bu deneylerle biyogenezciler abiyogenezcilerin söylemlerini çürütmüştür.
Bir başka görüş panspermia görüşüdür. Bu görüşte şunu söyler. Canlıların kökeni olan tohum ve sporlar uzaydan gelmiştir. Şimdi arkadaşlar bu görüşün de katılamayacağımız noktaları var. Nedir diye baktığımızda atmosfer tabakasının çok iyi bir süzgeç olduğunu, göktaşlarının bile atmosfer tabakasında yanarak dünyaya ulaşamadığını biz biliyoruz. Peki nasıl olur da sporlar ve mayalar, sporlar ve tohumlar atmosfer tabakasını geçerek dünyaya ulaşabilir? Bu görüşte çok fazla destek bulamamış bir görüştür. Üçüncü bir görüşten bahsediyorum. Ama bu görüş ilk canlının nasıl oluştuğunu anlatan bir görüşten ziyade ilk canlının nasıl beslendiğini izah etmeye çalışan bir görüştür. Bu hipoteze göre tesadüfen oluşan canlı kendi besinini üretebilecek kadar gelişmiş kompleks bir canlıdır. Yani bu görüşe göre ilkel çevrede gelişmiş bir canlı var. Gelişmiş bir canlı ilkel bir çevrede var. Bu aslında şu manaya gelir arkadaşlar. Önce biyolojik evrim olmuş, sonra kimyasal evrim olmuş. Yani ilk canlı gelişmiş, ilk, ilk çevre ilkel bir çevre. Ototrof görüşü ilk canlının kendi besinini üretebilecek kadar kompleks bir organizma olduğunu savunur. Fakat evrim görüşünü, heterotrof görüşünü incelediğimizde canlının yavaş yavaş basamak basamak geliştiğini savunur. Aslında ototrof görüşü heterotrof görüşüyle tamamen zıttır. Burada ise gelişmiş bir canlıdan, ilk oluşan canlının gelişmiş olmasından bahsediyoruz. Ototrof görüşü fazla destek bulamamış. Günümüzde geçerli devam eden görüş ise heterotrof görüşüdür. Biyoloji biliminin bunun üzerine inşa edildiğini düşünebiliriz. Bu görüşe göre ilk canlı heterotrof bir canlıydı. Yani ilkeldi ilk canlı. Kendi besinini kendisi yapamayan basit bir canlıydı. Kendi besinini yapamadığı için ortamda hazır besin bulunması gerekiyordu. İlkel ortam, yani ilkel ortamdan dünyanın ilk ortamını kastediyorum. Gelişmiş, besin bulunan bir ortamdı. İlkel demeyelim buraya. İlk ortam gelişmişti. Besin bulunan ortamdı. Önce Çevre gelişmesi gerekiyordu bu hipoteze göre. Çünkü çevrede organik bir besinin olabilmesi için kimyasal bir evrim olması gerekiyordu. Arkasından canlı gelişmiş biyolojik evrim olmuştur. Şöyle yazalım. Önce bu görüşe göre kimyasal evrim gerçekleşmiş, sonra canlı gelişmiş, biyolojik evrim oluşmuş. Heterotrof hipotezini savunan bilim adamlarına göre burası çok çok unutmamamız gereken önemli bir yer. Serbest oksijen gazı ilk atmosferde yoktu. İlk atmosferde serbest oksijen gazı yoksa o zaman şunu söyleyebiliriz ki ilk canlı fermantasyon yapmak zorundaydı. Demek ki fotosentetik bireyler yokmuş. Yine bu görüşe göre ilkel atmosferde bulunan gazlar metan, hidrojen gazı, amonyak ve su buharı idi. Bu görüşü destekleyen bilim adamlarına göre mor öteş, ötesi ışınların etkisiyle bahsettiğimiz bu inorganik bileşikler karmaşık bileşikleri yapacak reaksiyonlara girmeye devam ediyorlardı. Yani su ortamlarında atmosferden gelen ultraviyole ışınlar buradaki ilk organik bileşikleri oluşturdu. Oluşan organik bileşikler süreç içerisinde sürekli kimyasal evrime maruz kaldı. Su birikintileri büyük derelere, okyanuslara, denizlere açıldı ve böylelikle bu görüşe göre hayat suda başladı. Ve oluşan ilk canlı öncül koaservat bir canlıydı. Olayı bakın şurada tekrar görelim. İnorganik maddeler amino asit gibi organik bileşikleri oluşturdu. Amino asitler proteinleri meydana getirdi. Proteinler nükleoproteinlere, yani kromozom gibi düşünebilirsiniz. O da çevresinde bir miktar sıvı toplayıp zarla ortamdan ayrıldı. Yeryüzünde ilk canlıyı, koaservat diyoruz biz buna, canlıyı oluşturdu. Bakın burada da görebilirsiniz. Aşama aşama nükleoproteinin nasıl oluştuğunu izah ediyor. İşte biz arkadaşlar şurası çok önemli. Burayı sakın unutmayalım. İlk canlının oluşmasına kadar geçen aşamaya biz kimyasal evrim diyoruz. Henüz biyolojik evrim olmadı.
İlk canlı heterotrof bir canlıydı. İlk canlının zaman içerisinde evrim görüşüne göre değişen ortam şartlarına uyum sağlamak için mutasyondur, eşeyli üremedir, birçok faktörü sayabiliriz buna. Yeni yeni farklı türlerin oluşturduğu görüşü ile biyolojik evrim olmuştur. Türlerin oluşması biyolojik evrim, ilk canlının oluşmasına geç- kadar geçen süre kimyasal evrim. Şimdi Miller isimli bilim adamı heterotrof görüşünü ispatlamak için bir deney hazırlamış. Deneyin kurulma yöntemi şu şekilde. Bu görmüş olduğumuz balon tüpün içine ilkel atmosferde var olduğu düşünülen gazlar dolduruluyor. Elektrotlarla sanki ilkel atmosferdeki mor ötesi ışınların yaptığı etki oluşturuluyor. Yine ilkel atmosferde hatırlarsanız su buharı vardı. Isı kaynağıyla buradan su buharı oluşturuluyor. Ve şuradaki soğutma ünitesinden geçtikten sonra Miller organik besinlere şu görmüş olduğunuz toplama haznesinde karşılaşıyor. Ve diyor ki Miller, bu deneyinde gösterdiği üzere ilkel atmosferin geçirdiği aşamalar sonucunda organik besinler oluşmuştur ve kimyasal evrimle canlılık buradan köken almıştır. Fakat şunu biliyoruz ki buradaki tüpün içerisinde asitler oluşmakta. Şunu biliyoruz ki asitler acaba buradaki organik besinlerin yapısını bozmadı mı? Bilim adamlarının üzerinde anlaşamadığı en önemli nokta da şurasıdır arkadaşlar. Acaba Miller deneyi yaptıktan sonra sonuca ulaşarak mı hipotezini destekledi? Yoksa gerçekten ilkel atmosferde bu gaz, gazların varlığını düşünüp mü deney yaptı? Burada bir soru işareti vardır. Fakat Ö S Y M sorularına baktığımızda heterotrof görüşünü bilmemiz bizim için önemli olan, onu bilerek sorularımızı çözmeye çalışıyoruz. Şimdi heterotrof görüşünün üzerinde çok durdum çünkü çok önemli olduğu için. Dikkat ederseniz ilk organik bileşiğin nasıl olduğunu söyledik. İlkel atmosferde oksijen gazının bulunmadığını söyledik. Kimyasal evrim arkasından biyolojik evrimi söyledik. İlk canlının fermentasyon yaptığını söyledik. Canlıların buradan köken alan, koaservat canlıdan köken alarak çoğaldığını söyledik. Bir diğer görüş, yaratılış görüşü. Burada herhangi bir dini durumdan bahsetmiyoruz arkadaşlar.
Herkes kendi inancına göre kutsal gördüğü, yarattığını düşündüğü ilahi gücü esas alarak bu görüşünü destekler. Bu görüşün özü şudur. Tüm canlılar bugünkü haliyle, bugünkü haliyle bir kudret, bir güç tarafından yaratılmıştır. Bu da yaratılış görüşüdür. İster Hristiyan olsun, ister Müslüman olsun, bu gücün ne olduğuna inanıyorsa onun yarattığından yola çıkarak hipotezini destekler.